Olasın, çok teşekkür ederim. Evet. Şu döndür. Evet.
Yok abi ne parası? Gözünü seveyim. İşinize yaradıysak sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim.
Abi bir şey soracağım. Buraya sık sık gider misin?
Bu eskiden giderdim buraya. Cebimde kalmış bu kardeşim. Yapacak bir şey yok. Sen de gidersin inşallah.
Bahçe diye bir yer. Benim de çok gitmek istediğim bir yer. Onun ıslak mendiliydi.
Nerede bu yer?
Fotoğraflara olan ilgini biliyordum ama bu kadarını tahmin etmemiştim.
Hı. Annemden kalan bir miras da.
Antika değil mi ya bu?
E tabii. E, eski fotoğrafçılarda bulursun. Belki. Ama bunların nasıl e, şeyleri, filmleri zor. Yani hem zor bulunuyor hem de pahalı.
E, normal. Nadir olan her şeyi çok zor bulursun der babam. E hadi çek beni.
Nasıl? Gerçekten mi?
Evet hadi.
Tamam. E gel hadi o zaman. Ama yaklaşman lazım. Kadraj dar ya.
Hı. Ondan yani.
Şimdi yarı yarıya çıkmasın.
Ee, güzel oldu. Biz yani fotoğraf güzel olmuş.
Evet.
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 <clears throat>
Bir sallayalım da bilelim güzel olup olmadığını.
Tabii. Yalnız bu bende kalıyor.
Allah Allah. O zaman benim için bir tane daha çekmemiz gerekecek.
E, peki madem ama öyle herkese poz vermem.
Pişman olmayacaksın.
Benzincinin bahsettiği restoran Yeniköy'de abi. Bayağı eski bir restoran.
Bu işi sen takip edeceksin Celayir. Kimseyi istemiyorum. Bizzat sen.
Anladım abi, merak etme sen. Müdavimleri kimmiş araştırırım ben.
Bir de şu bizim komisere söyle. Mobese kameralarını incelesin. Özellikle kapşonlu adamın benzinliğe gittiği o günü.
Tamam abi.
Ne arıyorsun Azem? Hı? Ne arıyorsun? Katil suçunu itiraf etti. Arkasında kim var onu da biliyoruz. Sen hala ne arıyorsun?
Her işimi senin gibi yapsaydım. Şu an bir mezarlığın üzerinde oturuyorduk Zümrüt Hanım.
Bu söylediğini bir daha düşün. Burada böyle oturuyorsak kimin sayesinde bir düşün.
Ailenden mi konuşmak istiyorsun ha? Babandan mı? Konuşalım.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Bana bu gücü kimse bahşetmedi. Ne babana ne de başka kimseye zerre kadar borcum yok, minnetim yok. Bu zamana kadar ne kazandıysam bileğimin hakkıyla kazandım. Kılıç hakkıyla. Sen dahil.
Ne demek bu?
Sen benim ganimetimsin demek. Yıllar önce sırf senin için durdum. Yoksa ne ailen kalırdı ne baban. Hepsini ezip geçerdim.
Azem abi.
Gel.
Abi az önce haber geldi. Hapishanede bir olay olmuş.